Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün yüzümüzde bulunan lekeleri temizleyecek, yaşlanma karşıtı etkileri olan, aynı zamanda cildi sıkılaştıran, cildi toparlayan, güneş lekesi, çiller, hamilelikte oluşan lekeler, yaşa bağlı oluşan lekeler gibi tüm cilt lekelerini de temizleyecek muhteşem bir maske yapacağız arkadaşlar ve keten tohumundan faydalanacağız. Fakat keten tohumunu bugün öğüterek kullanacağız. Bir yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu kabımın içine bırakıyorum. İkinci malzeme olarak da pirinç unu kullanacağım. Yarım yemek kaşığı pirinç ununu da keten tohumunun üzerine ilave ediyorum. Ve ikisini karıştırıyorum. Maske kıvamına gelene kadar da sıcak süt ilave edeceğim. Öncelikle üç yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. iki, üç. Karıştırıyorum. Şu an gördüğünüz gibi sıvı bir kıvamda, fakat maskeyi beş dakika kadar bu şekilde beklettikten sonra yüzümüze uygulayacağız. Şu an için üç yemek kaşığı yeterli gibi görünüyor. Güzelce karıştırıyorum. Üzerini kapatıyorum. beş dakika bu şekilde bekletiyorum. Keten tohumu cildimize kolajen desteği veriyor. Cildi sıkılaştırıyor, kırışıklıkları açıyor. Yüzümüzde bulunan bütün lekeleri gidermekte çok başarılı sonuçlar veriyor arkadaşlar. Pirinç unu da aynı şekilde cildimizi gençleştiriyor. Cildin rengini açıyor. Ciltte bulunan lekelerin de rengini açıyor bu arada arkadaşlar. Cildimizi beyazlatıyor. Cildimize canlılık, tazelik veriyor. İkisi bir araya geldiği zaman da muhteşem sonuçlar alıyorsunuz. Evet, beş dakika doldu. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi katı bir kıvam aldı şu anda. Üzerine de bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı ilave ediyorum. Hindistan cevizi yağı yoksa badem yağı veya zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Muhteşem güzel bir maske oldu arkadaşlar. Bu maskeyi haftada üç gün ara ile cildinize uygulayabilir. Cildinizdeki lekeleri temizleyip cildinizi gençleştirebilirsiniz. Çok az miktarda daha süt ilave edeceğim. Biraz koyu oldu. Süt miktarını siz kendiniz ayarlamalısınız arkadaşlar. Yüze sürülebilir kıvama gelene kadar süt ilave edebilirsiniz. Maskeyi cildimize nasıl uyguluyoruz? Maskeyi akşamları uyguluyoruz ve temizlenmiş cildimize uyguluyoruz. Maskeyi tüm yüzümüze uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Göz altı, göz çevresi de dahil olmak üzere boynunuza, dekoltenize maskeyi uygulayabilirsiniz. Uyguladıktan sonra yirmi beş dakika kadar yüzümüzde bekletiyoruz. Sonrasında Yüzümüzü önce ılık sonra soğuk suyla yıkıyoruz. Sıkılaştırıcı bir tonik uyguluyoruz arkadaşlar. Ben gül suyu uyguluyorum. Toniğin arkasına da cildimize uygun bir nemlendirici sürüyoruz. Haftada üç gece arayla bu maskeyi cildimize uygulayabiliriz. Maskenin içinde bulunan malzemeleri ilk defa yüzünüze uygulayacaksanız kulak arkasında veya çene altında bir yerde önce alerji testi yapıp sonra yüzünüze uygulayın. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada günlük çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Sizleri orada görmekten de aşırı mutluluk duyarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.